Ulan Maraz Ali gittiler mi? Gittiler mi aslanım Maraz Ali? Gitti Yavuz abi, gitti. Gitti, onları öldüreceğim Yavuz abi, öldüreceğim. Tamam. Selamünaleyküm. Sen nasılsın aslanım ya ha? Sigara tutturmaya başlamış bu yani. Sen hep sigara içiyor muydun lan sen? İdil yüzünden abi, İdil. İdil. Allah belanı versin İdil. İdil. Kardeşim hepinize hoş geldiniz. Hepinize selamünaleyküm. Lan deli misin lan sen? Alo. Şş, ekran kapalı, ekran aslanım, ekran kapalı lan. Arkadaşlar ben sadece bizim internet kafeye ruh hastaları geliyor sanıyordum. Bakın burasının genel kasabanın sorunu bu demek ki ya. Lan ne oynuyor aslanım? Kafa kapalı lan. Ulan bütün çatlaklar da oluşmuş lan. <laughs> Ah gol kaçtı ya. Of gol kaçtı. Ulan. Arkadaşlar şimdi siz soruyorsunuz ki ben neden buradayım? Şerefsizin teki, ben bunu bilmiyordum. Ben dükkanda değilken benim dükkanımı patlatabiliyorlar mı? Ben anlamıyorum yani bu işi. Bu arada bu Maraz Ali var ya, benim has komşum, has dostumdur. Sağ olsun arkadaşlar, birbirimizin arkasını kollarız hep. Sürekli olarak arkasını kollar, sürekli olarak şey yaparım. Şu dilenci bana iş verecek. Dilenci. Dilenci gel aslanım, para lazım gel. Dostum kötü haberlerim var. Dostum. Şey mi dostum? Yine yangınlar yine. Dinleme cihazı çalıştı. Diğer internet kafe sahipleri beni ortadan kaldırmayı planlıyor. Onların işini bitirmeliyiz lan. Allah Allah arkadaşlar. Arkadaşlar Maraz Ali ve adamları dilenci dayıyı öldürmeye çalışıyormuş. Onları bitirirsek daha fazla müşterin olacak diyor. Sadece bunu yapmak için 1500 dolara ihtiyacım var. Bomba fiyatları arttı. Ne? <laughs> Oh, lan arkadaşlar bu. Ya Buray baba biraz sessiz olursan bak geçiyorsun oradan da. Biraz sessiz baba. Ya 1500 dolar var mı bende? Yok ki dayı, vereyim de. Ama Maraz Ali'yi patlatacak bu ya. Allah geçen ben size ne dedim? Her şeyi iyi niyetimizden kaybettik. Artık iyi niyetimizi de kaybettik arkadaşlar. O yüzden 1500 dolar onaylıyorum. Allah belasını versin be.
Para yoksa gelmeyeceksin abi.
Şimdi değil dilenci dayı, 1500 dolar toplayayım getireceğim parayı, tamam. Arkadaşlar dilenci dayı diğer internet kafelere uçuracakmış. Yani bunun bana faydası olur. Müşteriler bana gelmeye başlar. Selamünaleyküm, dükkanımıza hoş geldik. Hoş buldum, hoş buldum. Ya Allah kahretsin, elektrikler kesilmiş yine ya. Oh tara aslanım, tara tara tara. Mesai başladı, mesai mesai. Şu uzay üstümüzü bir açalım. Yani para toplayabilirsem dilenci dayıya vermeyi planlıyorum. 1500 dolardan biz fakir olmayız. Yalnız 26 dolarım var benim. Ben ne yaptım lan bu parayı? Ha, ikinci oyun makinesini koyduk, evet tamam. Buyurun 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 buyurun. İnternet kafe 1 lira. Benim parayı ayarladın mı yavrum? He? Ya dayı ayarlayamadım daha ya. Git şuradan ya, para kazanmaya çalışıyorum ya. Allah Vin Diesel geldi. <laughs> Allah Vin Diesel geldi. Hoş geldin baba, hoş geldin. Geçin buyurun. Ya arkadaşlar açmadık bu internet kafeyi. Niye müşteri gelmiyor ya? Maskot alacağım ben bugün ya kapıya. Şöyle 50 arkadaşlar şeyler oluyor ya yolla, otoyollarda. <laughs> El sallayıp duruyor ya, onlardan alacağım ya bir tane. Şuraya koyayım da vallahi müşteri çeksin ya. Ha ya şöyle ya, buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ay anasını satayım, ne oldu lan böyle? Kavimler göçü lan, kavimler göçü. <laughs> Şükürler olsun. Oyun makineleri çok iyi para veriyor ya. 120 dolar direkt veriyor. Şurayı biraz Allah bela ya arkadaşlar ya bitmiş ya, her şey bitiyor ya. Her şey bitti ya. Sen de biteceksin Mesut. Mesut sen de biteceksin Mesut. Dağdan geliyorum Mesut. Seni bitirmeye geliyorum Mesut. Ya git şuradan ya, ver parayı.
Lan cin karı. Elin değmeden şeyi kapatma bak ha. Uzatma var, uzatma. Bu arada müşterilerimiz, sayın müşterilerimiz, şeyimiz iyi mi? Aa, bak Tarık Mengüç Baba yeni klibi hakkında konuşuyor. Bak saklanmış ama kamufle olmuş ama ben görebiliyorum bak onun olduğunu bak. Ya parayı alamıyorum yengecim. Ha? 217 dolar mı? Vay enayi vay. Vay enayi karı vay. Şu şeye de bakacaktık. Termometremize bakalım arkadaşlar. Klimamız iyi çalışıyor mu? Var mı? Ilık. Şurası nasıl? Burası soğuk lan. Burası soğuk lan. Çıkar onu, çıkar çıkar. Kuzey. Kuzey. Burası soğuk lan. Çıkar lan çıkar. Üşür lan o, üşür. Çıkar. Arkadaşlar burası soğuk lan. <laughs> Soğuk diyor lan. Oo, baba burası soğuk. İstersen seni şöyle alalım. Bana fark etmez yavrum. Sen düldül çağır gel. Benim silahla birlikte gelsinler, tamam? Hadi. Bir şey alır mısın? İçecek. İçecek alır mısınız? İçecek. At şarabı istiyorum. At şarabı. Ver. Allah Allah. Arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Şu klimayı ortalayalım bence. Ortaya bir yere şey yapsın. Şöyle yani. Şöyle demek istiyorum. Şöyle yaparsam sanıyorum iki tarafa da gelir yani. Hani düşüncem o. Bakın şu adamın görüntüsüne bakın ya.
Tipimde ne var lan, neyimle dalga
Kimseyi ben şeye göre yargılamam ama bu adam hırsız ya. <laughs> Neyse açalım, o da oynasın bakalım. Yalnız iyi para yapmaya başladık. İyi para yaptık. Vallahi bile iyi para yaptık. Bak arkadaşlar 1500 dolar ayarladık. Şu anda 1500 dolar oldu. Şu dilenci dayıya verelim mi parayı? Gelirse verelim. Aha dayı git patlat onları dayı. Hadi. Maraz Ali uçacak. Maraz Ali uçtu. <laughs> Maraz Ali uçtu lan. Eyvallah lan, nasıl elin kozun. Ah. Ben yapmadım memur bey. Memur bey bombalı saldırıyı bu şey yaptı memur bey. Ben yapmadım.
La bir insan çözülür de böyle mi çözülür lan? Nasıl güzel çözüldün sen öyle.
Benim haberim yok. Tamam. Sıkıntı yok yavrum, ben gidiyorum, görüşürüz. Tamam arkadaşlar ceza yemedim ya. <laughs> Arkadaşlar Maraz Ali uçtu. Dur bir Maraz Ali'ye bakıp geleceğim ben, dur. <laughs> Maraz Ali, Yavuz abin geliyor. Yavuz abin bekle. Seni kurtarmaya geliyorum Ali. Ulan internet kafeyi de boş bıraktık ya. Ali! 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 Abi İdil'e söyle onu çok sevdim abi. Ali ne oldu sana Ali? Ali Allah kahretsin Ali. Yavuz abi ben hep polis olmak istedim abi. Tam konuşma. Konuşma aslanım, konuşma. Konuşma. Var mı? Bilgisayar falan var mı bilgisayar? Bilgisayar var mı? Lan gerizekalı adam. <laughs> Sana demedim mi lan boş ekrana bakıyorsun diye bak. Laptop gibi katlanmışsın enayi.
Steady tryna maintain same things that'll blow a bitch my frame. My brain can't fathom.
Gerizekalı adam. <laughs> Arkadaşlar adamlar inmiş ya. Çok üzücü ya. Yemin ediyorum çok üzücü ya. Ben gidiyorum Ali. Yavuz abi. Efendim aslanım, efendim konuş söyle. Benim dükkana iyi bak abi. Evet tamam hadi. Arkadaşlar ya Maraz Ali indi ya. Allah kahretsin ya. Yalnız şöyle bir durum var. Bu dilenci dayıya bazen edepsizlik, saygısızlık yapıyorduk. <laughs> Biraz daha dikkat edelim kardeşim. Adam tek emriyle uçurdu Maraz Ali'yi.
Alkol aldım sallanıyorum.
Aha bak geziyor bak. Bu adama sataşılmaz. Bu adama sataşılmaz. Bir şey çalınmadı inşallah ya, değil mi? 2 dakika boş bıraktık. Heh. Her şey yerli yerinde, tamam. Paspas çekeyim. Yeni müşteriler gelecek. Yeni müşteriler. Yeni müşteriler gelecek şimdi. Gerçi o Maraz Ali'de bir tane deli gidiyordu sadece. O gelir sadece galiba. O ne lan öyle? Bu kim lan böyle? Tupac mi lan bu? Yanıyoruz mu lan? Ay yok, güneş açmış lan, güneş gelmiş. Ya bu ne geziyor böyle ya? Arıya bak ya.
Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım.
Evet buyurun efendim, buyurun buyurun. Arkadaşlar bir tane daha oyun makinesi alacağım. Parayı biriktirip hemen. Ya burada kredi mredi yok mu ya? Ya da Maraz Ali'nin eşyaları çalsaydık keşke. Bilgisayar kullanılmaz durumda, virüs istilası var. Buraya montlarla geliniz ve virüs bulaşmış. Bir de parfüm. Ya arkadaşlar bir tane parfüm almamız lazım. Ona da para yok ki ya. Tamam şu müşterilerin şikayetlerini giderelim hemen. Daha sonra para basacağız inşallah. Açayım hemen yengecim, açayım. Açayım hemen yengecim. Ya yine geldi bu ya, deliye bak ya.
Arkadaşlar şuraya bir tane sprey almam lazım. Spreysizlikten problem çıkıyor. Bakın ben size söyleyeyim. Hatta gideyim alayım geleyim hemen 2 dakika. Bekleyin, göz kulak olun aslanım, tamam. Şu dükkan bak, dükkana göz kulak olun ha. Dükkan bize her şeyden önce gelir, sen git. Lan Vin Diesel babam. Ya lan dayı bir tane sprey ver, seri sprey ver. Aldım. Bakayım çalışıyor mu? Ya birisi para ödemeden kaçtı ya. Parayı almadım ama benim suçum ya. Bak kaçıyor, gördünüz mü? Bakın. Bakın kaçıyor. Bakın. Şuna bir yumruk atayım dur. Nereye kaçıyorsun yengecim? Yani.
Kavga etmek ister mi? Abi ama bak çok ayıp bir şey abi yani.
Oha siz. Oha. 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 Dilenci dayı. Dilenci dayı şunu patlat çabuk. 3 4 5. İşte böyle, işte böyle. Ne bağırıyorsun lan? O ne lan öyle? Nasıl yürüyor lan bunlar böyle? Lan adamın kafasını yakacaksın lan salak. Sigara işi yapmış. Evet, spreyimizi aldık efendim. Spreyimizi aldık. Hemen sıkalım. Hemen tertemiz oldu. Oh, mis gibi. Şimdi ne demişti bunlar? Şey dedi. Şimdi virüs yazılımı. Taramayı bir başlatalım. Bak kaçıyor, bak kaçıyor, kaçıyor. İç eşşoğlu eş. Yok, o parayı vermiş, tamam. Arkadaşlar 50 56 tane virüs bulundu ya. 71 oldu. Bu ne lan böyle? Ulan burası menba lan burası virüsün. Ver yengeyi, ver yengeyi para. <laughs> Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, hayırlı günler. Virüsleri temizliyorum efendim. Mesut, biz de seni temizleyeceğiz Mesut. Aynı böyle temizleyeceğiz seni Mesut. Ya şuradan defol git aslanım hadi. Arkadaşlar 247 tane virüs bulundu ya. Ulan bunlar demek ki haklı lan. Virüs demeyelim de ufak tefek şeyler diyelim. Ufak tefek bozukluklar diyelim. Virüsleri siliyoruz. Evet, virüsleri sildiğimizde herhalde komple bilgisayar silinecek. What? Lan yavaş sık lan Tarık Mengüç. Deliler. Lan Tarık Mengüç babama geliyordu lan az daha. Açayım hemen, açayım hemen. Şuradan. Bağırma aslanım, bağırma, bağırma. Kardeşim virüslerin silinmesine az kaldı. %10 kaldı gördüğünüz gibi. Virüsler siliniyor. Virüslerin Allah belasını versin. Müşterilerimizi rahatsız etmiş. Evet. Olay tamam. Virüs falan kalmadı. Arkadaşlar premium satın alıyorum bu arada ya. Belli periyotlarla kendi şey yapacak. Virüsler 50 dolarmış zaten. Çok da fazla bir şey değil. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Benim sandalye nerede lan? Ne? Sandalyeyi götürüyor bak şeref. Tutun şunu. Tutun. Arkadaşlar sandalyeyi götürüyor. Ya Allah'ın bela... Şeref yoksunu. Gitti sandalye. Saygılar abim. Saygılar. Saygılar. Saygılar abim.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Aman aman, tamam abim, tamam, tamamdır. Sandalye kalabilir, tamam. Ya şerefsiz ya, şerefsiz ya. Başka bir şey değil ya. Dayı şuradan bir tane sandalye aldım lan. Ya bu ne ya böyle ya? Arkadaşlar çok sinirliyim ya. Yemin ediyorum adam gözümün önünde götürdü ya. Koruma alacağım ben ya. Koruma alacağım. Aha polis geliyor. Aha polis geliyor. Aha polis peşimde lan. Lan polis peşimde. Lan geliyor lan. Lan yakalayacak. Kaç kaç. Lan çalmadım ben bunu. Parasını verdim. Dayıya parasını verdim lan. Baba ben kaçıyorum baba. Allah belanı vermesin, kaçamadım. Yo yo yo. Yo yo yo. Ya of ya. Ya senin Allah belasını versin ya. Ya senin Allah belanı versin be. Bu kasaba bana düşman be. Sizin Allah belanızı versin be. Başka bir şey söylemiyorum. Adam benim koltuğu şey yaptı. Elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Ben koltuk satın alıyorum. Ben çaldı sanıyorlar beni. Neyse kardeşim koyduk şunu. Çok da pahalı değil o yüzden sıkıntı. Nereye gidiyorsun arı? Nereye? Nereye gidiyor ya bu? O ne lan öyle? Bu ne oluyor lan? Cin geldi lan. Ne yapıyorsun lan? Kim var lan burada? Arkadaşlar biri bağlandı ya bilgisayara. Buray babam görüyor musun? Ilıca'dan biri geldi ya. Süreyi Açabilir misin dedi. 30 dakikalık açtım gidiyor bak. Para da ver o zaman hadi. Ödemeyi almak için tuşa mı basın? Ulan burada biri var lan. Alayım bakalım. Aldım. Gidiyor şu an herhalde. Ama böyle ben bu şartlar altında ben çalışamam ama. Şimdi kardeşim müşterilerimizi arttırmamız lazım. Şimdi bakın şeyi hallettik. Mesela ne diyorlar şimdi? İçerisi çok soğuk. Bir dahaki sefere park. Bunları hallettik şimdi. Buraya montlarla gelmenizi tavsiye ederim. Ya baba ne o, ne yani nedir yani? Çok mu soğuk yani ya? Oo bak Tarık Mengüç babam 7 dolar bıraktı, gördünüz mü? O kadar da soğuk değil ya. Klimayı ortaladım işte. Nedir yani ya? Allah Allah. Cold cold. Klimayı açmayı unutmuşum ya, kusura bakmayın. <laughs> Klimayı açmayı unutmuşum arkadaşlar vallahi. Şu an açtım klimayı. Bak itekleme. Tamam. Biraz soğukmuş, tamam. Kabul ediyorum. Klimayı taşıdım, açmayı unutmuşum. Bu arada ne zamandır yapacağım şunu, yapamıyorum. Onu bir halledelim. Bağlı hoparlör bulunamadı. Bir tane hoparlör alacağım ben ya, hoparlörü. Ha? Bir tane hoparlör alacağım. Son ses can kan açacağım ya. Dur bakayım. Aha eski hoparlör. Aa bak bir de otomatik kayar kapı ya. Bunu da mı yapsak kardeşim ya? Garaj kapısı olmasın ya. Vallahi yaptım yemin ediyorum. Bir tane de hoparlör. Bakayım nasıl olduk. <gasps> Allah'ım ya Rabbim, lükse bak. Bak şuraya bak, şuraya, şuraya. Şuraya bak, şuraya. Muhteşem oldu ya yemin ediyorum ya. Açıl biraz hızlı açıl ama bak reis geliyor. Bak reis gelince açılamıyorsun bak. Ne oldu lan benim klimaya? Klima niye düştü lan benim yere? Asmıştım ben bunu. Aç klimayı aslanım, aç. Ana fırın var lan. Kafama vurdu lan fırın. Ana fırınım oldu lan benim. Çok iyi. Ya arkadaşlar ya bu fakirler burası şimdi zengin yeridir diye gelemiyor ya buraya. Bu kapı yaptık ya. Adamlar burası zengin yeridir diye giremiyor ya. Gelin aslanım gelin ya, bir şey yok ya, gel ya. Bir ışıklandırma lazım şuraya. Allah'ın belaları ışık. Oo bakın şu güzelmiş ya vallahi. Şu veya şu. Şundan alayım bir tane ya. Vallahi şu güzel. Arkadaşlar bu iyi. Başka bir şey alacağımız var mı? Bakalım. Tamam başka bir şey yok aslanım. 479 dolara bir tane de onu aldık. Bir de hoparlör aldım ben ama nereye koyduk hoparlörü? Ha, şuraya hoparlör koymuşuz ya. Dur bakayım müzik açayım bir bakalım ne var. Bakayım. Bu ne ya böyle saçma saçma müzikler. Kapat bakalım. Can kan açıyorum kardeşim, izleyin. Yavrum benim be. İşte böyle. İşte böyle be. İşte böyle bak. Müşteriler bayram ediyor. Bayram bayram. Çok iyi. Kapat tamam. Oha. Oha geldi. Bakayım bakalım nasıl bir lamba aydınlatıyor mu? Şöyle nasıl tavana koyacağım kardeşim. Aç bakalım. Tamam aç. Aç bakayım. Yani hani çok iyi değil ama fena değil yani. En azından gözüküyor. Güzel. Bir ambiyans geldi. Burayı biraz daha renklendirelim mi arkadaşlar ya? Ne diyorsunuz ya? Çok mu karanlık oldu biraz büyüdükçe? Bir bakayım bakalım, dur bakalım. Biraz şöyle açalım bakalım rengini ya. Pembe de olmasın da şu renk iyi gibi. Bakalım. Oo arkadaşlar nasıl oldu ama? Biraz daha açıldı rengi. İleride değiştiririz ondan sonra. Kim parayı ödemedi? Parayı kim ödemedi paraya? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun lan? Allah arkadaşlar bu beni döver. Arkadaşlar bu beni döver. Gel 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 gel. Şak. Şak. Yavrum düldül orada mı düldül? Ya ne düldülü? Red git baba bir git, dövülüyorum ya. Yavrum benim tek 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 attım tek. Yengeciğim. Bakın sıcaklık bayağı iyi şu anda. Şurası birazcık soğuk sadece. O kadar olur. Kavgada olur. Kavgada olmuştur. Olur. Fırın çalıştırayım bakalım ne olacak. Bir şey yok ki içinde. Niye çalıştırdım ben bunu şimdi? Geri kapatayım. Ya Allah'ın belaları, burası şey mi ya burası? Arkadaşlar bizim bu arada nasıl gidiyor? Şuna bakayım bakalım. İyi iyi kasıyoruz iyi. Şuna da bakalım ya kaç bitcoin'imiz olmuş ya. Burada gizlice kasıyoruz da. Ya bu şerefsizlere bak ya. Namussuz adam bunlar ya. Vallahi nasıl sinirlendim ama. Nasıl sinirlenen esnaf ama. Yok artık ya yemin ediyorum. Neyse.
Yavaş yavaş. Şu miner'ımıza bakalım bakalım nasıl gidiyor. Aç bakalım aslanım panele. Ortalama madencilik gücümüz 125. Şu an kaç oldu yani? Şu an ne kadardayız ya? Şuradan bir bitcoin'e bakalım. Evet, kriptoya kardeşim. Portfoy, portfoy. 007. Oo, 007 mi? Kaç lira yapıyor? 007. Arkadaşlar 2334 dolar kasmışız. Yemin ediyorum 200 2300. Oo, çok iyi, çok iyi. Muhteşem. Bakın 2252 dolar burada var. Yok pardon. Bunu satayım mı şimdi? Ne yapayım? Hepsini sattım. Vallahi 2000 küsür dolara sattım arkadaşlar. Yemin ediyorum parayı kırdık. Şimdi yükselme vakti geliyor o zaman. Yükselme vakti. Arkadaşlar birazcık fiyatları arttırayım ya sizce? Lan yanlışlıkla kapattım. Çıkmayın lan, çıkmayın. Lan yanlışlıkla kapattım. Salak mısınız lan? Allah Allah. Neyse o zaman ya, tamam. Arkadaşlar bugünlük benim işim de tamamdır. Bugün parayı kırdık. Diğer gün inşallah bakın buraya iki tane daha şey koymayı planlıyorum. Ne oluyor lan? Ne oldu lan içeride öyle? Ben yaptım ben. Ne yapıyorsunuz ya burada? Bir de şu temizlik robotundan alacağım bir tane ya. Diğer şey. Kardeşim benim işim bugün tamamdır. Bugün böyle bırakıyorum burayı. Hoparlör yaptık. Kapı yaptık. 10 numara. Polisten kaçtık. 10 numara. Hayatım bazen 10 numara. Bakın garip garip kontiymiş bu. Delikanlı sana kolay gelsin. Senin bugün maaşını ödeyemeyeceğim. Haberin olsun, tamam. Neye bakıyorum ben buradayım ya? Öküz. Allah Allah. Tamam, kapat elektriği aslanım. Kapat, yazmasın. Kapat. Çok güzel. Kapat, ben gidiyorum. Allah'a emanet kardeşim, ben yatmaya gidiyorum. Dilenci dayı var mı benlik bir işin? Şimdilik yok. Tamam. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Kırarım senin kemiklerini. Şeref yoksunu. Milleti patlatacak. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Fundream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.